Babası tarafından zihinsel engelli olduğu gerekçesiyle 12 yıl boyunca Kaliforniya'daki evlerinin bodrumunda hapis tutulan bir kız. Genny Wiley. Gelin hikayesine birlikte bakalım. Sosyal hizmetler görevlileri Genny'yi bulduklarında elleri önde tavşan gibi zıplıyordu. 13 yaşındaydı ancak bir bebeğin zekasına sahipti. Daha sonra yapılan detaylı incelemeler sonucunda uzmanlar bugüne kadar karşılaştıkları en şiddetli çocuk istismarı vakası olduğunu dile getirdiler. 13 yaşındaki çocuk konuşamıyor ve çiğneyemiyordu. Onun yerine yemeğini ağzına koyuyor ve tükürükleriyle beraber çözülmesini bekliyordu. İsmine tepki veren Genny bunun dışında sadece iki şeyi anlıyordu. Dur ve daha fazla yok. Rengi olağan dışı şekilde soluktu. Yetersiz beslendiği aşikardı ve sırtında hapsedildiği yerde oluştuğu düşünülen kalın bir nasır tabakası bulunmaktaydı. Genny vakası Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıkmış en korkunç çocuk istismarı ve ihmali vakalarından biriydi. 1958 yılında babası Clark Wiley tarafından zihinsel engelli olduğu gerekçesiyle evlerinin bodrumuna hapsedilmişti. Genny 1970 yılında kurtarıldığında babasının sesinden nefret eden ve çocuk istemeyen bir kontrol manyağı olduğu anlaşılmıştı. Wiley çiftinin ilk çocuğu buz gibi soğuk garajda bırakıldığı için ölmüştü. İkinci çocuğu ise doğum sonrasında gelişen komplikasyonlardan dolayı ölmüştü. John ismini verdikleri üçüncü çocukları hayatta kalmayı başardı ve ondan 5 yıl sonra da Genny dünyaya geldi. Uzmanlara göre Clark asla Genny ile konuşmuyordu ve karısı ile oğlu John'un da onunla konuşmalarına izin vermiyordu. Genny daha henüz 20 aylıkken onun zihinsel engelli olduğunu düşünen babası Clark tarafından evlerinin sessiz bir odasında kilit altına alındı. Genny'e ev yapımı bir deli gömleği giydiriliyor ve 20 aylık bebeklik lazımlık gibi bir sandalyenin üzerinde gün boyunca oturtuluyordu. Genny'nin tutulduğu oda evin arka tarafındaydı. Odanın camları güneş ışığı girmesin ve meraklı komşular içeriği görmesin diye alüminyum folyo ile kapatılmıştı. Odada sadece etrafı kümes teliyle kaplatılmış bir kafes ve lazımlıklı bir sandalye vardı. Genny 11 yıl boyunca sadist babası tarafından bu şekilde istismar edildi ve işkence gördü. Gün boyu oturduğu karanlık odada gece olduğunda zincirlendi ve neredeyse sadece sıvı besinlerle beslendi. Deri gömleği giydirilen çocuk bu sebeple ellerini ve ayaklarını dahi kullanmayı öğrenemedi. Büyük oranda sıvı besinlerle beslenen Genny yemeğini yavaş yediğinden babası tarafından cezalandırıldığı için çiğneme becerisi dahi kazanamadı.
Clark kızına sadece homurdanıyor ve bir köpek gibi havlıyor, eğer gürültü yaparsa bir sopayla onu dövüyordu. Karısı korkudan ve gözleri iyi görmediğinden bu duruma karşı bir şey yapamıyordu. Bu durum Genny 13 yaşına kadar devam etti. 4 Kasım 1970 tarihinde annesi bu korku evinden kaçmayı başardı. Gözleri katarakt olduğu için iyi göremeyen anne, engelli yardım almak için yanlış sosyal hizmetler bürosuna gidince sosyal hizmetler görevlisi aileye ulaştı. Sosyal hizmetler görevlisi aile ilk defa karşılaştığı Genny'nin görünüşünden, halinden ve davranışlarından şüphelendi. Genny ayakları üzerinde duramıyordu. Uzuvları çok zayıftı ve titriyordu ve elleri tıpkı bir tavşan gibi vücudunun önünde tutuyordu. Hala çocuk bezi takıyor, konuşamıyor ve tıpkı bir hayvan gibi yerde emekliyordu. Sosyal hizmetler görevlisi çocuğun 6 yaşında ve otistik olduğunu düşündü. Ancak gerçek yaşı ortaya çıktığında buna derhal müdürlerine ilettiler ve durum daha sonra Los Angeles Sheriff Departmanı'na belirtildi. Yapılan araştırmalar gösterdi ki Genny fiziksel gelişimi ancak 8 yaşındaki bir çocuğun gelişimine denkti ve çocuk sadece 27 kiloydu. Tecrit konusunda uzman olan Jen Sorley, Genny'nin durumunu gördüğü en rahatsız edici vaka olduğunu belirtmekte. Shirley, benim tecrübelerime göre bir insanı tecrit etmek ona verilebilecek en kötü ve en şeytani ceza. 15 dakika ile 1 saat arasında bile uygulanacak bir tecrit insanda ciddi semptomların gelişmesine yol açabiliyorken bunun on yıllarca yapıldığını düşünün demiştir. Genny'nin annesi ve babası çocuk istismarından tutuklandı ancak hakim karşısına çıkmadan önce babası Clark intihar etti. İddialara göre ardında dünya asla anlamayacak yazılı bir not bıraktı. Arkasına cevaplanmayı bekleyen yüzlerce soru bırakarak ve olayı kendi gözüne anlatmadan intihar etmişti. Yapılan araştırmalar sonucunda kocası tarafından korktuğu ve istismar edildiği ortaya çıkan ve bu yüzden evden çıkan anne hakkındaki suçlamalar düşürüldü. Ancak Genny'nin velayeti kendisine verilmedi. Terapistlerden ve doktorlardan oluşan bir ekip tarafından tedavi edilmesine karar verildi. Genny 18 yaşına geldiğinde olabilecek en kötü şey oldu ve Genny'nin annesinin yanında yıllarca tecrit altında tutulduğu korku evine taşındı. Beklendiği gibi bu durum hiç iyi sonuç vermedi ve Genny tekrar bakım evine geri gönderildi. 11 yıl boyunca tek başına kilitli tutulduğu o karanlık odada neler olduğuna dair hiç kimse tam olarak hiçbir şey bilmiyor. Genny hakkında bilinen en son şey Los Angeles'ta yeri herkesten gizlenen bir yetişkin bakım evine yerleştirildiğidir. 13 yaşına gelene kadar bedenini ve beynini kullanmayan Genny gelişimini tamamlayamamış, maalesef fiziksel hiçbir sorunu olmayan bu kız ruh hastası sadist babanın tecrit etmesi sonucu kendine yetemeyen zihinsel engelli bir birey haline gelmiştir. Genny'nin kardeşinin esir kampı olarak tanımladığı ev araştırıldığında ortaya insanı şoke eden şeyler çıktı. Genny'nin yaşamı boyunca hapsedildiği odanın dışında evin geri kalanında tamamen karanlık ve tüm perdeler daima kapalıydı.
Ailede aklı başına denilebilecek tek kişi olan John'du. Tabi ona da normal demek pek mümkün gözükmemekte. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.